Ayak cerrahisi son 20 yılda giderek daha önemli hale geldi. Operasyonların hacmi arttı ve bu aynı zamanda gelişmiş müdahale teknikleri ve güvenilir prosedürlerden de kaynaklanıyor. Ortotikler, özel olarak tasarlanmış ayakkabılar ve fizik tedavi artık ağrıyı ve rahatsızlığı gideremediğinde, İnsanların tekrar normal şekilde yürümesini ve egzersiz yapmasını sağlayacak adaptif cerrahinin zamanı gelmiştir. Ayakta dururken veya hareket ederken ayağa binen çeşitli yükler kemiklerin, eklemlerin, bağların ve kasların etkileşimini etkiler. Ayakta birbirine hem sabit hem de hareketli eklemlerle bağlanan ikiden fazla güçlü kemik bulunur. Tüm bu yapılar oldukça yüzeyseldir ve bu nedenle ameliyat sırasında kolaylıkla ulaşılabilir. Özellikle doğuştan veya sonradan oluşan dizilim bozukluğu ve genetik yatkınlık durumunda ayaklarda oluşan günlük stres, ayağın anatomik yapısında aşınma ve yıpranmaya neden olur. Ayak ve ayak bileği yaralanmaları genel olarak el bileği yaralanmasından sonra üçüncü en yaygın yaralanma türüdür. Spor yaralanmaları vakaların neredeyse %50'sinde ayak ve ayak bileği bölgelerini etkiler. Bu durumda, yaralanmanın sonuçlarının ciddiyeti, kemik kırıklarından yumuşak dokulara, eklemlere ve bağlara verilen hasara kadar değişebilir. Ayağın çevresel konumu, kanın kendisine erişiminin engellendiği koşullarda operasyonun gerçekleştirilmesine olanak sağlar. Bu sayede cerrah ameliyat alanını çok net görebilir ve hastanız minimum travma yaşayacaktır. Ayrıca operasyonun genel anestezi gerektirmeden gerçekleştirilmesine ve ameliyat sonrası ağrı tedavisine sorunsuz bir geçiş yapılmasına olanak sağlayan lokal ve iletken anestezi teknikleri kullanılmaktadır. Alman uzmanlar, ameliyatı mutlu ve güvenilir kılan anatomik olarak uyarlanmış implantlar ve aletler geliştiriyor. Bu, hastanın ameliyat sonrası uzun süreli stabiliteye sahip olduğu ve ardından erken dönemde fonksiyonel tedaviye sahip olduğu anlamına gelir. Bu nedenle ayak ameliyatı sıklıkla ayaktan tedavi bazında yapılabilir ve özellikle ön ayak ameliyatı ile hastanede uzun süre kalmaktan kaçınılabilir. Teşhis koymak doktorla görüşme ve muayene ile başlar. Röntgen yöntemleri ve diğer teşhis testleri, her hasta için bireysel bir tedavi planı oluşturmamıza olanak tanır. Modern ortopedide, röntgen, manyetik rezonans görüntüleme, bilgisayarlı tomografi, tanısal artroskopi dahil olmak üzere çeşitli teşhis türleri kullanılır ve yürüyüş ve ayak fonksiyonunu incelemek için uygulanan bilgisayar yöntemleri vardır. Halluks valgus en sık ayak ameliyatı gerektiren durumdur. Ayağın kemiklerinin ayak başparmağı ve ilk metatars kemiği çok boyutlu hareketi. Ayak başparmağının sapması ve çıkıntılı bir kemiğin varlığı, yürürken ağrıya ve ayakkabı seçiminde zorluklara yol açar.
Orta yaşlı bir kadının özel görünümü. Hastalığın kemiğinin üstünde. Kural olarak, ayak fonksiyonunda önemli bir bozulmaya yol açabilen ağrılı bursit, eklem dokusunun iltihabı, meydana gelir. Başlangıçta tedavi, gözaltı aşınması ve tabanlıkların yanı sıra antiinflamatuar ve dekonjestan önlemlerden, fizik tedaviden ilaca kadar oluşur. Ciddi deformasyonların olduğu durumlarda sadece cerrahi tedavi yöntemleri mümkündür. Hallux valgus'un 400'den fazla cerrahi düzeltme türü bilinmektedir. Günümüzde düzeltici çok boyutlu osteotomiler, kemiklerin farklı yönlerde kesilmesi, genellikle yumuşak doku teknikleriyle birlikte kullanılmaktadır. Ayak parmağındaki deviyasyonun derecesine göre tabana ek müdahale veya birinci metatars başına kozmetik müdahale gerekir, bu da iyi sonuçlar ve sonuçlar sağlar. Operasyonlar sırasındaki stabil sabitleme teknikleri, hastanın hızlı bir şekilde yürümesini mümkün kılar ve son fonksiyonel ayakkabılarda rehabilitasyon gerçekleşir.